Geçenki halı saha maçında golü hatırlıyor musun?
Ya böyle bir şey yok gerçekten ya.
Çok iyi.
Aşkım.
Sane?
Aşkım hatırlamadın mı? Bugün birinci yılımız.
Hatırladım.
Onur!
Bakma oraya.
Onur!
Onur.
Unut artık. Bitti, tamam mı? Yok o.
Возьми меня, люби меня, укрой той пеленой, что мы с тобой создали вдвоем.
Baba ya bugün okulda gördük de alkolikler nasıl oluyor?
Alkolik şimdi bak. Şuradaki iki adamı görüyorsun değil mi? Onları dört görüyorlar onlar. Alkolikler.
Baba orada bir tane adam var. Burası da benim evim. Bıraktığın için çok teşekkür ederim ya. Borcum olsun sana.
Ne demek canım benim, saçmalama, böyle şeylerin lafı olmaz. Da sen tek başına bir prenses olarak evde korkmuyor musun ya? Eğer korkarsan arayabilirsin beni.
Tamam, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Burası da benim evim. Bıraktığın için çok teşekkür ederim ya. Borcum olsun sana.
Gerçekten ne istersem yapar mısın? Hani borcum dedin.
Evet.
Ha, bugünkü yemeğin parasını verebilir misin bana? Param yok da eve gideceğim.
İstediğinizi alabilirsiniz. Üstünde Apple logosu olsun yeter. Biz hepsini karşılayacağız.
Merhaba, hoş geldiniz. Ya ben senden hoşlanıyorum.
Efendim?
Yok bir şey.
Ben de senden hoşlanıyorum.
Hayatım çabuk buraya gel. Manyağın teki bana da dandı.
Fingers, I got records on my fingers and I just can't stop.
Aşkım benim yarın giyeceğim kıyafetler hazır mı?
Sanem, bu takip ettiğin çocuk kim?
Ay aşkım şu gelinliğe baksana. Ay, çok güzelmiş. Belki düğünümüzde bunu giyerim. Çok güzel şu detaylara bak.
Efendim anne? Oturuyorum öyle ya, sen ne yapıyorsun?
Şu damatlığa bak. Sana var ya o kadar yakışır ki.
Ya yok, öylesine bir arkadaşım ya. <laughs> Aşkım baksana, çok komik.
Ha, çok çok komikmiş. <laughs>
Neye güldün?
Hiçbir şeye. <laughs>
Evet, arabayı al kanka. Kanka arkanda arkanda 13'te 13'te. 120 120. 120 kanka, ateş et hadi. Aşkım ya. Az önce basket maçı yapıyorduk. Çocuğun biri geldi omuz attı. Düştüm, dizimi yaraladım, çok acıyor ya.
Hı.
Ya sana bir şey soracağım. Ben sürekli senin başkalarından borç aldığını öğreniyorum. Niye benimle paylaşmıyorsun?
Sana kim söyledi? Bunun ne alakası var ya?
Bana bunun kimin söylediğiyle ne alakası var? Sana ne kimin söylediğinden?
Ben Onur'a anlatıyorum bir tek bunları ya. Nereden biliyor bu kız?
Efendim?
Onur bir şey diyeceğim abi. Melisa bana geliyor sürekli bir şeyler söylüyor. Sana anlattığım şeyleri tekrar bana söylüyor. Nasıl biliyor bunları abi? Ben çok şaşkınım ya.
Yok kanka, senin söylediğini ben hiçbir şey söylemedim. Sırrının iki kişi arasında olur zaten.
Ya tamam kardeşim benim, tamam. Ben sana güveniyorum, sıkıntı yok, tamam. Şimdi anlayacağız. Onunla ben bir güzel bir oyun yapacağım.
Abi merhaba. Ya sokakta kalıyorum. Karnım çok aç da. Varsa bir yemek paranız rica edeceğim.
Ya hadi kardeşim işine bak, senle mi uğraşacağız ya? Bizi buldu be.
Niye çocuğa öyle davrandın? Vermeyeceksen güzelce de söyleseydin giderdi zaten.
Ne uğraşacağım onunla bir saat ya? Gitsin işine baksın oğlum.
Bak kardeşim, bildiğin bir şey varsa o da kalp kırmamak gereklidir. Sen bu çocuğu neredeyse her gün görüyorsun buralarda.
Ama haklıyım.
Haklı da olsan kalp kırmayacaksın. Çünkü bugün kırdığın kalbi yarın telafi edecek vaktin olmayabilir kardeşim.
Я люблю тебя, с тобой хотел прожить всю жизнь, сейчас я потерял тебя, не знаю.
Beyefendi iyi misiniz?
Ya ayağımı burktum. Kimse de şey yapmıyor.
Yürüyecek halde değilsiniz galiba ama.
Yo basamıyorum üstüne, şimdi onu deniyorum ama.
Tamam, benim evim hemen şurada. İsterseniz ben evde size bandana yapayım, yardımcı olayım.
Size zahmet vermeyeyim ya.
Hiç sıkıntı yok. Gelin buyurun. Gel abi buyur. Gel. Allah razı olsun. Bir şey olmaz abi, ben şimdi onu geçireceğim. Heh, tamamdır abi.
Çok sağ ol evladım.
Keşke herkes senin gibi böyle anlayışlı, duyarlı olsa. Benim kızımın gezdiği, ettiği çocukları bir görsen. Hepsi paramın peşinde, hepsi önümde köpek oluyor ama bu yardımı bana hayatta yapmazlar.
Ne demek abi, sen istiyorsan bu gece burada da kal. Çünkü şey olacak, ayağın iyileşmeyecek.
Olmadı kızım gelsin alsın beni.
Ha içeride.
Burak çok yardımcı oldu bana. Sağ olsun.
Çok pardon, hemen geliyorum.
Konuşalım.
Kanka geçen gün bir borç borç bir şey konuşmuştuk da pek konuşmadık. Vereyim mi ihtiyacın varsa?
Kardeşim senden borç istemiyorum. Sadece hayatıma çıkmanı istiyorum, tamam mı? Hadi.
Ушло и не придешь.
Tamam ya, o işleri hallet. Otur otur. Tamam onları halledeceğiz.
Kanka direkt konuya gireceğim ben.
<laughs>
Biliyorsun bizim şirket sıkıntılı da şu an. Battık kanka. Yani iş varsa senin şirkette ben şu an çalışabilirim, biliyor musun? Çok iyi olur yani benim için.
Ya kanka açık olsa biliyorsun hani şirket senin ama yok, açık yok. Yok yani.
Çocuğu zor duruma soktum ya. Niye iş istedim ki ben? Şimdi anlayacağız. Onunla ben bir güzel bir oyun yapacağım. Kanka sana bir şey diyeceğim. Benim bir sıkıntım var ya, kimseye söylemiyorum ya.
Ne oluyor?
Kanka ben sana çok güveniyorum biliyorsun değil mi? Geçen gün Melisa'yı aldattım kanka. Dayanamadım. Tek gecelik, tek gecelik bir şeydi ama kanka.
Nasıl ya?
Aramızda kalsın, tamam mı? Rahatladım biraz sana şu an söyleyince. Kanka ben bir hesabı ödeyeyim geleyim ya. Tamam.
Sen sahtekarsın, yalancının tekisin. Senden nefret ediyorum.
Ne oluyor ya?
İğrenç bir insansın sen.
Kanka ben bir kızla konuşuyorum da. Ona bir güven testi yapmak istiyorum aslında. Sen fenomensin. Yazsan cevap verir bence kanka.
İyi bir deneyelim.
Biraz bakalım.
Hemen. Merhaba. Ne haber, nasıl gidiyor? Profilini gördüm de çok beğendim. Tanıdın mı beni? Bakalım. Mesaj attı.
Ay evet evet tanıyorum seni. Ne haber ya, nasıl gidiyor?
Sana bir soru soracağız ama arkadaşım soracak.
Bu kadar karaktersiz olmayı nasıl başarıyorsun acaba?
Возьми меня, люби меня, укрой той пеленой.
Uzak durun bu arkadaşlar. Nasıl ya?
Aa, hayır öyle değil. Gerçekten açıklayabilirim. Hatta bir dakika göstereyim hemen.
Madem koronasın ne işin var burada kardeşim? Salak mısın sen ya?
Hatta bak bak buradaydı ya. Buradaydı. Nerede bu ya? Buradaydı evet bak.
Siz ne yapıyorsunuz ya? Adam sağlık çalışanı. Saygı duyun biraz, saygı.
Adamın da günahına girdik ya.
Gel kardeşim. İyi misin? Bu çok iyi ya. Alalım mı bunu?
Burak biz ayrılalım.
Dalga geçme, öyle şey mi olur?
Ben ciddiyim.
Biz daha dün tanışmadık mı senin annenle ya? Ne ayrılması?
Annemler seni pek sevmemiş. Onun lafını dinlemem lazım.
Tamam ben hesabı ödüyorum. Sen de eve git. Annenle beraber süt iç, tamam mı?
Kardeşim, ben yakında askere gidiyorum. Sanem sana emanet. Annem, kardeşim. Evle araba da var ama onlar zaten.
Tamam kardeşim, ne diyorsun? Ayıp ediyorsun ya. Her şey zaten.
Kardeşim, kardeşim benim.
Kardeşim benim ya.